Nı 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 nı.
Evet arkadaşlar, bugün
Bugün sizle
bugün üç kişi oyun oynuyoruz. Aramıza Yunus katıldı. Yunus, kendini tanıtır mısın arkadaşlara?
İyi. Ben Yunus Emre'yim. Tabii ki de Roblox oynamayı çok severim. En sevdiğim oyun Minecraft'tır.
Evet arkadaşlar, bugün yanımızda benim kuzenim Yunus var. Bugün değişiklik olsun dedik. Ve üç kişi beraber oynuyoruz. Ben, ben kuzenim ve Yunus.
O
Yunus. Yunus. Gel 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 oraya çık ondan.
Şey, uç- uçak mı aldınız siz, ne yapıyorsunuz?
Ondan çık o Yunus, gel içeri gir.
çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım?
Zıpla zıpla.
Uçaktan zıpla.
Arkadaşlar araba alalım, arabalarla bugün yarış yapalım. Ne dersiniz?
Evet.
Hadi bakalım.
Tabii ki de
Araba seçiyoruz. Aa, çok teşekkür ederiz.
İçeri gir.
Bu arada Yusra geldi buraya, bize yelpaze ile serinlik veriyor. Çok teşekkür ederiz Yusra'cığım.
En lüks araba benimdir.
Ben motorumu çıkar. Yunus, şu yeşil yerden arabaya alacağım. Git o yeşil yerden araba.
Evet. Benim araba da yakıyor yalnız ortalığı.
Yeşil yok.
Ben de size yardım ediyorum ama.
Ya bak o yeşillere gir.
Hangi?
Neredesiniz ya? Sizi bekliyorum. Bak yola çıktım.
Ben de size yardım ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Tamam, geliyorum.
Gir.
Hu hu.
Ben buranın gö ben buranın görev görevlisiyim.
Ya sen bırak onu, istediği arabayı seçsin. Sen alsana arabanı hadi. Gel yarış pistine, olaya gelelim. Haydi bakalım videomuz başlasın.
Terledin mi sen?
Bugün yarışı bakalım kim kazanacak. Lan bu,
Sen
Bir şey söyle.
bu motor, motor almış gene.
terledin mi?
Motor değil, araba yarışı yapıyoruz, araba.
Bir şey söyleyeceğim de ben arabayı alamıyorum.
Eymen, yardımcı olur musun Yunus'a?
Amine biraz küçük yapalım.
Ya Yunus.
Yalnız benim araba dehşet.
Amine biraz iki tane yelpaze yapalım.
Ben size söyleyeyim.
Amine, Amine, yavrum Amine.
Tamam aldım.
Amine, Amine.
Ne yapacağım şimdi? Şöyle
Çık dışarı, dışarı çık.
arabamı
Evet arkadaşlar, size şimdi arabayı içeriden görünüm gösterelim. Gördüğünüz gibi
Siz ister misiniz?
ben arabamı çıkarttım.
burada gördüğünüz gibi arabamızda ekran var.
Yunus.
Vitesleri otomatik. Basıyoruz gaza ve şimdi yola çıkıyoruz.
Bak.
Aynaları kontrol edelim.
Arkandayım ben.
Yarış pistini bilmiyorum ben bu arada.
Yunus ben arkandayım ha. Gel gel geri dön oradan sen.
Neredesiniz siz ya? Göremiyorum ben sizi.
Ben yarış pistini arıyorum.
Sen neredesin asıl?
Ah!
Ya siz başka başka yerlere gidiyorsunuz ya arkadaş. Hu hu, komşu komşu.
Yunus. Olduğumuz yere gel.
Tamam, ilk başladığımız yer mi?
Evet.
Tamam, geliyorum. Turbomu da açtım. Oğlum bende turbo var.
Ben de bizde de var.
Onun ismi Turbonos.
Baba sen nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum ki, ben sizi arıyorum. Sahil kenarında dolaşıyorum.
Geri gelsene. Olduğumuz yere gel.
Vallahi benim kafam karıştı.
Yunus beyaz bir...
Anne çarpacağım.
Bak.
Hızımı alamadım, hızımı alamadım. Al.
Şuraya ana yola çıkar mısınız?
Ana yola çık.
Ana yol çıkıyor.
Çıkın ana yola.
Hangisi? Vallahi ben
Burası. Bak beyaz araba var.
beyaz araba.
Şurada.
Ben hala beyaz araba göremedim. Bakın sağda şey kırmızı yer var, gördünüz mü?
Bak geri dön.
Bak yolda sizi bekliyorum hadi. Çok beklettiniz beni ya.
Bas gaza.
Ben nerede oldum?
Şuraya git.
He tamam gördüm sizi, gördüm gördüm.
Mümin ben seni göremedim.
Bak orada dur. Dur orada dur dur, o benim. O araba benim.
Allah.
Neredesiniz siz?
Baba biz o başlangıçtayız.
Sen uçtun gittin mi?
Hayır.
Yok al geri git. Oğlum ben el freni çekin.
Neredesiniz? Köprünün orada mısınız siz?
Biz başlangıçtayız.
Geliyorum köprünün oraya, bekleyin. Hemen yetişiyorum. Şimdi başlıyoruz. Aa, şu beyaz araba mıydı sizin? Aha gördüm.
Bak o, oradayız biz.
Evet gençler, geldim yanınıza gördüğünüz gibi.
Evet, turbo gibi fırladım.
Ne tarafa gideceğiz?
Bu taraf.
Bizim döndüğümüz taraf.
Ben ters mi duruyorum? Bir dakika, ters tarafa dönelim. Evet, üç, iki, bir başlayalım. Hadi bakalım.
Ama ben
Ya sen önden başladın.
Yapıştırın.
Sen önden başladın.
Hadi yetişin bakalım. Bakalım yetişebileceğiniz mi? Dostları görelim. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi aracım şu anda iki yüz elli kilometre hıza yaklaştı.
valla benimki iki yüz mü? Benimki yüz altmış iki.
Evet.
Ben geçtim.
Kimi geçtin?
Seni.
Hani nerede geçtin? Ben seni niye görmüyorum?
Bak önünden.
Aa ben bir geçtim.
Ya.
Haydi bakalım. Kim kazanacak?
Yunus sen.
Evet, tünele giriyoruz. Aha, kaza yaptım ben ya. Kaza yaptım.
Ben birinciyim.
Ah.
Buldum.
Bu arada elli dokuz bin altını bulmuş ha. Ya bu nasıl oldu böyle ya? Buraya takıldım kaldım ben ya arkadaş.
Oo ben bitireceğim yarışı, ben kazanacağım. Siz kaybedeceksiniz.
Oğlum ben ya... Aa tünel burası. Buldum tüneli. Hadi son gaz. Valla son gaz bastım. Oğlum öleceğim lan.
Amine. Amine yere düştü herhalde.
Gaza basıyoruz.
Abi çok hızlı gidiyorum.
Tünelden geçtiniz mi siz? Oğlum ne kadar uzun bir tünelmiş.
Valla ben tünelden geçtim.
Ben ikinci tüneldeyim.
Fa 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 fa. Şu tünele bak, tünele ne kadar uzun.
Ben
Hangi sağdaki tünelden mi girdin? Ben soldakinden girdim.
ben ikinci tünele yaklaştım.
Ters yönelden girdim.
Ben ikinci tünele yaklaştım.
Evet, basıyorum gaza ve uçtu.
Baba ben ben hepinizden öndeyim.
Bravo.
Ben ikinci tünele yaklaştım.
Baba olduğumuz yere geri dönün.
Neredesin sen ya? Ben niye göremiyorum?
Olduğumuz yere ge- geri gelen, ilk gelen birincidir.
Öyle mi diyorsun?
Ve kazanan ben gözüküyor.
Valla ben turbayı yaktım burada.
Kırmızı araba kimin?
Benim.
Yunus ne yapıyorsun sen? Bak yanından geçtim, gördün mü?
Ee, gıcıklık yapma. Şimdi turbayı açayım da görsen.
Hadi yetişin peşimden.
Baba ben senden daha öndeyim ama ya.
Eymen neredesin sen?
Bak.
E, Yunus Eymen bizi geçmiş, ona yetişmemiz lazım.
Baba ben birinci, ilk, ilk vardığımız yere varan kazanır.
Aa kaza yapın. Anne.
İlk başladığımız yere varan kazanır.
Abi ben kaza yaptım. Oğlum.
Allah.
Tamam, sıkıntı yok. Kim varırsa o kazansın.
Abi ben mümine yaklaştım galiba.
Evet.
Yo.
Haydi Yunus. Aç turbolara yetiş.
Birinci.
Bak.
Allah, ikinciyim galiba.
Baba geldim. Bak.
Neredesin? Yolun ortasında dur da göreyim seni. Bitiş yerine. Evet. Turboyu açalım biraz. Evet gidiyorum.
Ah.
Virajı dönüyorum. Neredesin Yunus? Yetiş bana.
İstanbul'a gittim.
Bak. A oradayım ben.
Nerede?
Geçtin beni.
Ay ben seni hiç görmedim.
Ben ben üçüncü tünele giriyorum.
Arkadayım.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Ben üçüncü tünele gidiyorum.
Yunus.
Neyse çek.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu?
Ben gelemedim.
Bu Eymen birinci oldu. Her zamanki gibi.
Ben gelemedim.
Ben ikinci, Yunus üçüncü oldu.
Ben neden gelemedim?
Ama bunun rövanşı olacak.
Hile mi yaptınız?
Yo.
Bunun rövanşı olacak. Rövanşı olacak bunun.
Bin arabana.
Ben ara
Aa, araba benim araba kendi kendine gidiyor. Gitmiş.
vitesi şey unutursam hadi bir daha yarış.
Yunus gitme gitme.
Yiyorsa bir daha.
Arkadaşlar şu an gaz fren önde önde önde.
Ben gittim.
Hoppa. Yunus gelsene.
Geliyorum.
Biraz daha param biriksin şöyle bir iyi bir araba alacağım.
Uçağa binsene, ben uçaktayım.
Anne.
Ha, uçağı getir benim yanıma.
Abi, ben ge- gelemedim.
Gel Yunus. Yunus. Dursana bir.
Geliyorum.
Uçağa binelim, Yunus'a yukarıdan el sallayalım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Geri git geri.
Mu
Arabadan nasıl iniliyor?
Mucit bana... Uçak nerede? Halan istiyor bir şey.
Hop iniş. Yunus.
Neredesin?
Hı.
Çık arabadan. Şurada
Beni görebiliyor musun?
Nasıl çıkılıyor?
uçak göreceğim. Çık. Şu ara, şurada bak, şuraya, şu uçağa bin.
Uçak nerede? Göremiyorum ben uçağı.
Yunus geldi ilk başta bak. Senden önce geldi Yunus.
Evet, uçalım.
Ya ben uçağı bulamadım.
Uçmaya başlayayım Mümin Efendi. Ben evet uçuyoruz. Hava el sallıyorum sana. Mümin uçağa niye çarptın?
Ben de yüz bin dolara şimdi bir tane uçak alacağım. Beraber uçarız. Ama yüz bin dolarım yok. Nasıl yapacağız?
Allah Yunus uzaya çıkıyoruz.
Ben de on, on dört on dört bin dört yüz seksen sekiz.
Aşağı düşüyoruz. Ne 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 ne.
Lan ben gidiyorum. Kedi misin oğlum?
Arkadaşlar bağırmayın lütfen. Lütfen bağırmayın.
Mümin benim ödül.
Mümin Eymen, o, o arabanın rengini nereden değiştiriyorduk?
Olduğumuz yerden başlıyoruz ya. İlk başladığımız yerde.
Mümin Eymen, arabanın rengini nereden değiştiriyoruz?
Heh. İlk başladığımız yere git oradan.
E başka yerden değiştiremiyoruz mu?
Hayır.
İlk başladığımız yere nasıl gidebilirim ben şimdi?
Reset çekerek
Nasıl, nasıl çekiyorum?
Böyle.
He? Gösterir misin?
Yukarıda Roblox işareti var.
Sana diyorum gösterir misin? Nereden reset çekiyoruz?
Devam edemeyeceksin Mümin. Ben kendime yine bir araba alacağım. on dört.
Anam denizin içine çıktım. Denizin içine. Hey dostum. Aa geldim.
alamazsın paran yok.
Geldim.
Bu lüks arabayı almak istiyorum.
Alamıyorum, parayı yetmiyor.
Hı, param yetmiyor. Reset çekiyorum. Aa, olduğum yerde öldüm. Nasıl öldüm?
Beni uçaktan attılar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben indim. Bir tanesi daha geliyor peşinden. Kim bu ya? Araba düştü yukarıdan.
Ben ya açtım o arabayı.
Evet, gidiyorum.
Ben bu arabayı lüksleyebiliyor muyum? Ya Robux ne ya?
E, ara, arabanın rengini nasıl değiştiriyorduk Mümin? Hani arabam...
Bak karşımızda bir tane kostümüze yazan yer var ya.
Evet.
Oradan. Yunus gelsene bak benim neyim var.
O motor. Mimi motor beni.
Bu, buradan mı değiştireceğiz?
He aynen.
Nasıl yapıyoruz?
Arabayı arabanı çıkar.
Mimi.
Nereye? Buraya çıkardım arabamı.
Mimi motora beni de al.
Tamam. Minibüsümü alayım bir dakika.
Mimi motor beni de al.
Aldım. Evet. Nasıl yapıyoruz?
Mimi yetişeceğim sana.
Tamam çık. Baba tekten sana.
He? Ha, güneş doğdu. Yaşasın. Çok severim güneş doğunca. Nereye dalayım? Buraya mı gireyim? Girdim, evet. Tam girdim. Çok mu diyorum?
Mimi yetişeceğim yakında sana.
Mücit bakar mısın bana?
Hı. Ne diyor?
Mimi motorunu aldım. Mimi motorunu aldım. O motor lüksmüş Mimi. Motorunda bir tur atmaya çıktım.
Tamam tamam çık. Gir bir gir oraya.
Abi! Motor gitti.
<laughs> Gir baba oraya.
Neyse arabam var benim. Mimi sen yaptın değil mi?
Rengini değiştireceksin değil mi arabanın?
Evet.
Ben
Tamam gir sen.
Tamam, girdim.
de rengini değiştireceğim. Bunu, bunu sarı yapacağım.
Boya de. Boya de. Arabayı normal boya mı yapmak istiyorsun yoksa böyle desenli mi?
Ben de sen yapmak istiyorum boyayı. Of fena drift çekti.
O, bunu ister misin?
Tamam, bu güzel.
Tamam.
Beğendim.
Bak.
Mimi bana da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın nasıl rengini değiştiğini de gösterdik size. Ve tekrardan şehir gezimize. Evet, Aksaray bir iki, Aksaray bir iki arkadaşlar gelin.
Beni de bekleyin, beni de, beni de.
Bir şey söyleyeceğim.
Haydi dolmuşa binin, gidiyoruz.
Yunus oradan çık, dolmuşa gel.
Haydi dolmuşa binin. Aksaray bir iki, Aksaray bir iki gidiyoruz.
Bak sana bir iki derken.
Tamam.
Tamam mısınız?
Tamam Ez.
Dur ben değilim. Hı, tamam.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Ön koltuğa oturdum bilerekten.
İyi yaptı.
Hayır ben öndeyim.
Evet.
Yok bak.
<laughs> Hayır o benim, bak bak.
Evet arkadaşlar, var mısınız bir gezintiye?
Bak benim.
Ho.
Bak Yunus benim.
Aa bak bak gidiyoruz.
Evet. Ha gelmişler bak yanıma. Yunus gelmiş ve Mucit Eymen gelmiş.
Ben yana.
Nereye gidelim çocuklar? Sizi denize götüreyim mi?
Baba şu denize doğru bizi götür.
Götürüyorum sizi denize. Hep beraber gidelim.
Deniz derken içine girmeyeceğiz değil mi arabayla?
Hayır hayır dön dön. Hani geçenlerde bir tane piknik alanına gitmiştik ya.
Evet.
Oraya gidelim.
Tamam gidelim. Ne taraftaydı orası?
Bu tarafta. Düz gideceğim. Dön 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 dön. Heh.
Evet gidiyoruz. Sen yolu tarif et şimdi bana. Nereye gideceksek oraya gidelim. Arkadaşlar yolda yolcu görürseniz alalım. Aksaray'a bir iki, Aksaray'a bir iki. Pikniğe gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hani siz hiç muavinlik yapmıyorsunuz ya. Yolcu çağırın biraz.
Evet sayın yolcularımız. Şimdi çay kahve ikramımız başlayacaktır. Lütfen sakince oturalım.
Ben denizde yüzüyorum, siz gitmişsiniz.
Sen arabadan atladın mı yoksa?
Ben denizde yüz- biz burada kalacağız sanıyorum.
Hayır ya. Gelecektin sen bizimle. Ne yaptın sen?
Dur ben arabamı çıkartarım.
Yolculardan birisi geride kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arabam yok. Arabam geldi.
Aha yanımdan bir araba geçti. Şurası nasıl piknik için? Ağaçların altı.
Ben gittim.
Burası iyi, burası değil.
Değil mi?
İstersen buraya da gidebiliriz ama bence o yerimiz daha iyiydi.
Ben size sizin yerinize kadar yüzüyorum.
Dön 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 dön. Dön dön bu tarafa dön. Heh. Şimdi bu taraftan git dön. Düz git. Yana dön. Düz git. Bak bu tarafa dön, bu tarafa.
Evet. Gö- gördüğünüz gibi kumsal hemen sağımızda.
Bu tarafa.
Kumsala atlasaydık orada güneşlenseydik biraz.
E ben zaten kumsaldayım.
Biz başka bir yerdeyiz şu an. Başka bir yere.
Ama sen bizden habersiz atlamışsın.
E ben ne yapayım kardeşim?
O yüzden nerede olduğunu bilmiyoruz biz senin.
Yani e, ilk başladığımız yere yakın kumsal var ya.
Şurası bak burası hem yeşillik hem kumsal, ne dersin?
İlerle sen biraz daha.
Bir de burada köprü var ha. Bu köprü mü ne bu?
Hayır burası burası Luna Park'a gidiyor. Geri git geri. Bizim gideceğimiz yer daha ileride.
Gemi alabiliyor muyum yirmi bir sekiz yüz on sekizde?
Hayır.
Bu arada arkadaşlar fazla bir paramız olmadı.
Bir şey değil mi? Bir, bir tane bizden daha güçlü araba alabilirsin. Bizim arabalarımızdan daha güçlü.
Gerek yok. Benim araba gayet güçlü aslında. Hop, şurada bir rampa var. Rampanın üstüne uçalım mı? Hop uçtuk arkadaşlar. Abo.
Ben oralarda bir yerdeyim galiba.
Kötü uçtuk bu arada. E, arabamız burada kaldı. Gidemiyoruz. İniyoruz.
Arabadan çık.
Nasıl çıkacağım?
Arabadan çık. Arabayı bir daha çıkart. Hop diye çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar. Tamam, arabadan çıktık.
Şurada arabayı çıkart.
Tamam. Tekrar arabamızı getirdik. Gördüğünüz gibi. Evet seni bekliyorum Eymen.
Geliyorum.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Uçağa mı binseydik acaba şurada?
Bence gidelim biz.
Bir dakika ama ben kullanacağım uçağı. Tamam mı?
Hayır, uçağa binmeyek ya.
Dinleyek mi? Havadan görelim. Yunus'a el sallarız. Ne dersin? Yunus burada.
Tamam.
Değil mi? Tamam sen arka...
Ben sizden daha yıllarca uzaktayım.
Tamam. Kullanan öne mi geçiyordu uçakta, arkaya mı geçiyordu?
Arkaya.
Vallahi ben tek o şeye yakın kumsaldaki tekneye denilen yerdeyim. Şu arabamı çıkartmaya çalışıyorum. Heh, çıktı sonunda.
Ne yapıyorsun baba ya? Çık arabadan.
Çıkıyorum. Tamam.
Ben sizi bulmaya çalışıyorum şu an arabamla.
Bak şu uçağa bin.
Tamam, neredesin?
Ben başlangıç yerine gidiyorum.
Ha, biniyorum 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 biniyorum.
Drift atıyorum. Uf. Ah!
Tamam.
Evet.
Driftten fazla oldu. Bu driftten fazla oldu.
Kim kullanıyor uçağı?
Ben.
Ama olmadı, ben kullanacaktım.
Yunus seni gördük, köprünün üstünden geçtin.
Yo, ben köprünün üstünden geçmedim ki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi manzara çok güzel. Gidiyoruz. Yunus aşağıda.
Oğlum Deniz
Yunus el salla. Yunus ne yapıyorsun orada? El salla.
gidiyor.
<laughs> Biz...
Ben artık burayı terk ediyorum. Dümdüz gidiyorum.
Uçak ne oldu ya? Uçak nasıl gidiyor böyle?
Benim durağım burası.
Hey pilot. Uçağı düzgün kullanır mısın lütfen?
Tamam.
Şöyle denizin üstüne bir tur atalım. Şöyle içimiz açılsın ya.
Vallahi ben de köprünün üstünde tur attım az önce.
Şey, şurada baksana Mahmut var orada. Mahmut. Mahmut. Bu bizim sınıftan değil miydi?
Ana Mahmut, ne yapıyorsun Mahmut? Şu an
Yusra. Yusra da aşağıda bak arabalar. Oo, kumlarda oynuyor aşağıda.
hop geldik.
Yusra'ya seslen.
Oyun oynamıyorum.
Geldik geldik, iniyoruz iniyoruz iniyoruz.
Yusra ne haber? Yusra el salla.
Baba iniş yapıyoruz.
Oyun oynamıyorum ben şu an. O, e, yolcuları o e, durağına bırakıyor.
Allah! Arabam denizin içine düştü. Arabam denizin içinde de gidiyor.
İniş yapıyoruz.
Tamam, senin durağın.
Aha şurada bak kumsalda yatalım şurada şeylerin altında. Ha at inelim şimdi. Çok güzel. Ne yaptın sen? Çadırın altına uçak çekilir mi ya? Şemsiyenin altına uçak çekti arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey ya.
Olur.
Mucit uçağı çek şuradan. Şemsiyenin altına biz yatacağız.
Yolculuk isteyen e, otobüs yolculuğu, evlere servis bırakıyoruz.
Ben şurada biraz dinlenmek istiyorum arkadaşlar artık.
Art evleri bırakıyoruz.
Bugünkü oyunumuz böyle.
Eve götürüyoruz.
Bip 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 bip.
Eve götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz burada sona eriyor.
Evet arkadaşlar.
Hepinize kanalımıza abone olmayı bekliyoruz.
Oğlum sizi bulmaya gidiyorum.
Kanalımızın ismi neydi?
Mucit Eymen.
Evet, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum atın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Böylece videolarımız sayenizde daha çok izlenecektir. Daha çok kişi bulacaktır. Hoşçakalın.
Ayağımda.
Hoşçakalın. Bay bay.
Oğlum sizi bir bulursam.
Yunus daha bizi bulamamış. <laughs>
Bakayım.
Oğlum iki saattir sizi arıyorum burada.
Ay.
Ses çıkar.